Selam futbol severler. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle oynanacak olan Galatasaray Beşiktaş derbisinin maç öncesi değerlendirmesini yapacağız. Maç sonu ne olursa olsun, Beşiktaş kazansa da kaybetse de maç sonu değerlendirme videosu da sizlere gelecek. Yani biz saha dışındaki olaylara pek bakan bir kanal değilim. Ben saha içindeki maçları, maç değerlendirmeleri, hakem kararları, oynanan oyun, atılan goller, transferler, bunlar üzerine konuşan bir kanal olduğum için bugün de maç değerlendirmesini yapmak istiyorum. Yunus Akgün'e verilen, Yunus Akgün'ün PFDK'ya sevk edilmesi ve verilmesi beklenilen cezalarla ilgili video pek yapmayı da düşünmüyorum. Belki aldığı cezanın sonucunda verilen cezayı değerlendirmek amacıyla belki değerlendirebiliriz sadece. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Beşiktaş'ın Galatasaray deplasmanında Galatasaray'ın kendi evinde oynayacağı bir maç var. Galatasaray Beşiktaş derbisi oynanacak. Galatasaray'ın sahasında oynanacak olması, Galatasaray kendi sahasında, kendi taraftarı önünde, kendi seyircisi önünde oynamasının avantajını kullanacaktır, emin olun. Çünkü Galatasaray'ın taraftarı maç başladığından bu yana kadar, maç başladığından maç bitiş düdüğüne kadar tezahüratını yapan bir taraftar kitlesi. Ve ben Galatasaray taraftarından da maç öncesinde bir koreografi hazırlamalarını bekliyorum. Artık nasıl bir koreografi hazırlarlar onu bilmiyorum ama şöyle bir tahminim var. 5-0'ın öcünün alınmasını istedikleri bir koreografi yapacaklarını düşünüyorum. Galatasaraylılarda zaten bir öç alma hedefi var. Süper Kupa öncesinde Beşiktaş'ın Galatasaray'ı 5-0 yendiği maçtan sonra Galatasaraylılar bunun öcünü almak istiyorlar. 5-0'ın öcünü 5-0'la alalım veya 5-0'ın öcünü 6-0'la alalım diyenler de var. Olabilir mi? Olamaz diye bir şey yok ama Beşiktaş'ın Galatasaray'a 5-0 yenilmesi veya 6-0 yenilmesi bana biraz mucizevi bir şey olur diye düşünüyorum. Yani imkansıza yakın bir şey olduğunu düşünüyorum. İki takımın da kazanmak için bazı kendinde içinde sebepleri var. Beşiktaş kazanıp Galatasaray'la arasındaki puan farkını 2'ye indirip Galatasaray'ın bay geçeceği haftada da kazanıp liderliğe tekrar oturmak istediğini biliyoruz. Beşiktaş'ın böyle bir avantajı var. Galatasaray ise Beşiktaş'ı yenip aradaki puan 5 puanlık puan farkını 8'e çıkarıp Bay haftasına biraz daha rahat girip Beşiktaş'ın biraz da moralini bozmak, direncini kırmak istiyorlar. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla giden Beşiktaş'ın da Galatasaraylılar yenip direncini kırmak istiyorlar. Osimhen'in attığı o muhteşem gol sonrasında aynı golü Beşiktaş'a da bekliyorlar. Yani o yani muhteşem olarak güzel bir muhteşem bir gol bekliyorlar. Aynı gol derken rövaşatayla olmaz da ona yakın muhteşem güzel bir gol bekliyor Galatasaray taraftarları. Galatasaraylılar Yunus Akgün'ün PFDK'ya sevk edilmesini de bir dezavantaj olarak görüyorlar ki normal. Çünkü son haftalarda gerçekten etkili, gerçekten güzel bir oyun sergileyen Yunus Akgün'ün Galatasaray'da oynayamayacak olması Galatasaray'ı üzer. Yani oynayamayacak olması diyorum. Oynamayacak mı, oynayacak mı bu kesin belli değil. Belki de Yunus Akgün'e hiç ceza verilmeyecek. Belki de Yunus Akgün'e verilecek ceza derbi maçından sonra verilecek. Belki de sadece para cezasıyla geçiştirilecek olan cezalar verilebilir. Tabii PFDK'ya sevk edildi ama PFDK'dan şu kadar ceza verildi, şöyle ceza verildi, böyle ceza verildi gibi haberler çıkmadığı için de ne cezası aldığını ya da ne cezası almak üzereler onu bilmiyoruz. Bana da haber gelmediği için ben ne olduğunu bilmiyorum. Hani Beşiktaş'ta son maçlarda Immobile'nin hani penaltıdan da olsa yine tekrar golünü atması, Rafa Silva'nın biraz düşüşteyken son maçında gol atması, Konyaspor maçında hakemin Beşiktaş'a karşı maçı etkilememesi, yani son maçta en azından galip gelinmesi Beşiktaş için bir moral oldu. Eğer Beşiktaş Konya maçında kaybetseydi aradaki 5 puanlık fark 8'e, Galatasaray'da yenildiği takdirde 12'ye pardon 11'e çıkacaktı puan farkı arkadaşlar. Hani 5 puanlık puan farkı birden 11'e çıkmış olacaktı. Siz bay geçtiğiniz Beşiktaş Galatasaray'ın bay geçtiği haftada kazanmış olsa bile aranızda puanın pek bir önemi, pek bir ehemmiyeti kalmayacaktı. Ama Konya maçında kazanması hem Lyon maçı öncesinde Beşiktaş'a moral verdi hem de Galatasaray maçı öncesinde moral verdi. Evet, ben bu videoyu Galatasaray'ın Elfsborg maçından sonra çekiyorum. Zar zor da olsa Galatasaray 4-3 kazandı. Galatasaraylar buradan da bir moral depoladılar. Hem Antalyaspor'u kazandılar ve Antalyaspor karşısında atılan muhteşem goller. Hem de arkadaşlar Elfsborg karşısında zar zor da olsa alınan galibiyette 7'ye çıkan puan Galatasaraylıların Beşiktaş derbisine çok daha rahat bir şekilde çıkmasını sağladı. Çok daha, çok daha moralli olması da sağladı. Tabi Beşiktaşlar Lyon'a yenilir mi yenilmez mi? Bunu yarın akşam saat 10'da göreceğiz. Maçı izledikten sonra, maç bittikten sonra göreceğiz ama Beşiktaşlılar da Galatasaray'a kazanmak için gelecekler. Ben maçta beraberlik çıkacağını pek zannetmiyorum. İki takımdan birinin kazanacağını, kim olur onu bilmiyorum ama gönlüm Beşiktaş olarak Beşiktaş'ın kazanmasından yana. İnşallah Beşiktaş kazanır diyelim. Hakemi konuşmadığımız bir maç olmasını istiyorum. Beşiktaşlılar yani Galatasaray'ın hakemi geldi diyorlar ama ben buna pek katılmıyorum. Hakeme Hakemlik bir şey olmasını istiyorum. Maç bittikten sonra hakem şunu yaptı, hakem şöyle etki etti, böyle etki etti demeyelim istiyorum. Yani maç bittikten sonra şunu diyelim ya, oynayan kazandı, hak eden kazandı diyelim. Hak edenin kazandığı, hak etmeyenin de kaybetti. Ya daha iyi oynayanın kazandı. İki takımın da ben iyi oynayacağını, karşılıklı atakların olacağını düşünüyorum ama hak eden bir tık daha iyi oynayanın kazanacağı bir maç olmasını istiyorum. Beşiktaş taraftarları da internet ortamından, sosyal medyalardan takımının yanında olduklarını, desteklediklerini gösteriyor. Beşiktaş taraftarı takımı da Beşiktaş taraftarının desteğini arkasına aldı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yani Beşiktaş'ın biraz defansa çekilip Galatasaray'ı üzerine çekip biraz yani ilk 15-20 dakika Galatasaray, hatta 25-30 dakika yani belki ilk yarım saat Galatasaray'ı üzerine çekip Galatasaray'ı yorup birden hızlı oyuncularıyla Gedson Fernandes gibi, Rafa Silva gibi etkili oyuncuları, Çerendur gibi etkili hızlı oyuncularıyla bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Önce Galatasaray'ı yorup yorulan Galatasaray'ın üzerine gideceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ta son haftalarda Çerendur da etkili oynamaya başladı. Yani biraz biraz kendini göstermeye başladı. İnşallah Beşiktaş'ın hocası Giovanni hocamız İnşallah Semih'le yine ilk 11'de başlar. Çünkü Konyaspor maçında Semih'in etkisini gördük arkadaşlar. İnşallah Joao Mario ile değil, Van Bronckhorst hocamız inşallah Joao Mario ile değil Semih'le başlar. Joao Mario Beşiktaş'ta benim gördüğüm kadarıyla ilk 11 oyuncusu değil, alternatif oyuncusu olacaktır. Galatasaray'da Batshuayi'nin de Avrupa maçında gol atıp offside sayılması da önemliydi. En azından offside de olsa bir gol attı. Kendine bir moral buldu. Galatasaray çift forvetle mi başlayacak? Bunu göreceğiz. Çift forvetle başlayabilir. Elfsborg maçına başladığı gibi Icardi, Osimhen ikilisiyle başlayabilir. Beşiktaş'ın Osimhen'i tutması gerekiyor. Çünkü Osimhen kalıplı bir oyuncu. İkili mücadelelerde kolay kolay yıkılmayan, Antalya maçında hatta Rövaşata'da da bunu gördük. Çünkü Antalya maçında çektiği rövaşatada Antalyalı futbolcu ikili mücadele dayanamayıp daha cılız kalıp düştü ve orada arkadaşlar Osimhen'e rövaşata çekmek için güzel bir pozisyon oluşmuş oldu ve Osimhen bu pozisyonu değerlendirip muhteşem bir gol atmış oldu. Yani Icardi Elfsborg maçında çok etkili olmamasına rağmen, bana göre çok etkili olmamasına rağmen geriye geldi, pas aldı, pas attı, koştu, pres yaptı. Bunu Beşiktaş maçında da göstereceğini düşünüyorum. Hani geri gelmeyen diyorlar ya Icardi. Hani Icardi hep forvete kalıyor, geri gelmiyor, defansta yardım etmiyor deniliyor. Ama bunu Elfsborg maçında gösterdi ve ben bunu Beşiktaş maçında da göstereceğini düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray'da Yunus Akgün'ün olmaması çok büyük bir eksiklik. Ersin Destanoğlu'nun da Beşiktaş'ta Lyon kadrosuna alınması Beni mutlu etti. İnşallah en kötü Ersin Destanoğlu kaleye geçer. Hani diğer kalecilerimize güvenip güvenmeme meselesi değil. Güvenmediğimden de değil. Genç, tecrübesiz, tecrübesi Ersin'den daha az olduğu için ben hani böyle büyük maçlarda, böyle büyük derbilerde daha tecrübeli bir kalecinin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Daha tecrübeli kalecinin takıma daha faydalı olacağını, daha etkili, daha takıma katkı vereceğini düşünüyorum. Tabii Ersin de öyle Mert Günok kadar etki veren, Mert Günok kadar güven veren bir kaleci olmasa da ben Ersin'in kalede olmasını tabii ki isterim. Skor olarak baktığımda yenecek takımın bir farklı kazanacağını düşünüyorum. Yani 3-2, 4-3 gibi ben bol gollü ama tek bir farklı galibiyetin olacağını düşünüyorum. Galatasaraylı futbolculara kafa hakimiyeti vermeyelim. Icardi'de, Osimhen'de kafa hakimiyeti olan futbolcular, kafa hakimiyeti çıkan futbolcular Beşiktaş'ın burada dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki Beşiktaş'ta da Paulista oynayacak mı oynamayacak mı bu çok merak ediliyor. Merakla beklenen konulardan biri. Çünkü Paulista Beşiktaş'ın en önemli, en etkili oyuncularından biri. Defans hattında en çok güvenli oyunculardan biri ve bunu zaten oynadığı maçlarda da gösterdi Paulista. Oynarsa Beşiktaş için bir avantaj, oynayamazsa da Beşiktaş için bir dezavantaj olur diyorum. Tabii ki Emirhan oynar Paulista'nın yokluğunda. Paulista oynayamazsa Emirhan oynayacak. Emirhan Topçu'ya da hani Emirhan Topçu da güzel bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu ama bir Paulista değil sonuçta. Hani Paulista mı Emirhan mı dediğiniz takdirde tabii ki burada Paulista denilecektir. Ben de Paulista diyorum. Paulista bizim etkili oyuncularımızdan, en önemli, en güvendiğimiz oyuncularımızdan birisi. Beşiktaş'ta Galatasaray gibi kadro derinliği yok. Galatasaray kadro derinliği olmasından yana da avantajlı. Sakatlanan oyuncular olduğunda veya yorulan oyuncular olduğunda veya çıkacak oyuncular olduğunda, performansı düşüp çıkacak oyuncular olduğunda yerine girebilecek oyuncu sayısı fazla. Ama Beşiktaş'ta biraz da oyuna girebilecek oyuncu sayısı az. Tabii ki keşke Necip sakat olmasaydı diyorum ben burada. Keşke Necip sakat olmasaydı da Galatasaray derbisinde olsaydı. Belki de Emirhan'ın yerine Necip ilk 11'de oynayacaktı. Odeka ile birlikte Necip Odeka ikilisini stoperde yani defansta görecektik diyelim. İnşallah Ersin de oynar diyerek videomu bitirmek istiyorum. Sizce maç ne olur? Sizce maç kaç kaç biter? Sizin görüş ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmınıza yorum atarak yazmanızı bekliyorum. Ben inşallah Beşiktaş'ın kazandığı, inşallah hakem hatasının olmadığı, olacaksa bile en az öyle çok maça etki edecek çok büyük hatalarının olmadığı güzel bir maç olmasını diliyorum. Benim bu video ile ilgili derbi maçının maç öncesiyle ilgili görüş ve düşüncelerim bunlar. Maç bittikten sonra Beşiktaş yense de yenilse de dediğim gibi videosu gelecek sizlere. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz de maçla ilgili görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.
On and on we'll go.